Yaz tatilinin bitmesine, okulların açılmasına sayılı günler kala bir grup öğrenci tatil için yola çıkmıştı. Öğrenciler tatili değil, kabusu yaşadı. Dehşetin adresi Mersin'in Erdemli ilçesi. Diyarbakır'dan Mersin'e tatile giden öğrencileri taşıyan servis şoförü Ayaş Mahallesi Yemişkumu mevkiinde D400 karayolu kenarında duran tırın dorsesine çarptı. Çarpışma sonrası büyük hasar alan servis aracı hurdaya döndü. Öğrencilerin eşyaları çarpışmanın etkisiyle yola savruldu. İhbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kaza sonucu biri çocuk, iki kişi olay yerinde hayatını kaybetti. 10 kişi de yaralandı. Yaralılar çevredeki hastanelere kaldırıldı. Tır sürücüsü servis şoförünün direksiyon başında uyuyakaldığını iddia etti. Ekiplerin olayla ilgili soruşturması sürüyor.